Manayı harfi ve manayı ismi tabirlerini kullanıyor burada. Biz kendimize manayı ismiyle bakarsak fenaya gideriz, mahvoluruz. Manayı harfiyle bakarsak şahit ve meşhud oluruz, mevcut oluruz, bekaya gideriz. Ne demek bu manayı harfi, manayı ismi? Ne demek bunlar? Şimdi bir misal verelim. Kitap dediğimiz vakit, kitap, bu bir isimdir. Kitap dediğimiz vakit başka aklımıza bir şey gelmez. Kitap, müstakil olarak anlaşılan bir kelimedir. Doğru mu? Fakat kitap ismi içerisinde bir T harfini düşünelim. T. Kitap içindeki T harfi. Bunu müstakil düşündüğümüz vakit bakıyoruz ki bunun hiçbir manası yok. Bu burada kendisi için durmamış. Baktığımız vakit T görünmez. Başka bir manaya, yani kitap kelimesine hizmet etmek için burada durmuştur. Kendisi için orada durmuyor çünkü yalnız başına hiçbir manası yoktur. Şimdi Üstadımız şu manayı harfi ve manayı ismiyi bu manada buraya adapte ediyor. Kendinize mana ismiyle bakmayınız. Ne demek? Nasıl ki kitap kelimesine müstakil baktığımız vakit aklımıza başka bir şey gelmez. Sadece kitap aklımıza gelir ve kitabı değerlendiririz. Kendinize bu manada baktığınız vakit sadece güneş. Nedir güneş? Güneş büyüklüğü şu kadardır. Dünyadan uzaklığı şu kadardır. Şu kadar gezegeni vardır. Her gün şu kadar helyum hidrojene dönüşür, ısıya inkılap eder. Şöyle yapar, böyle yapar, büyük bir ateş parçası diye hep müstakil bir şekilde güneşi anlatırız. Aklımıza Allah gelmez. Niye? Mana ismiyle baktığımız için. Müstakil. Güneş, güneş, güneş. Güneşin özelliğini anlatır. Güneşin özelliğiyle haşir neşir oluruz. Mesela diyor ki bu manada baktığınız vakit güneş ne olur? Fenaya gidiyor. Güneş yani her an perişan olabilecek bir özellikte. Peki nasıl bakalım diyoruz üstada? Manayı harfiyle bakın. Ne demek? Kitabın içerisindeki T harfi gibi bakın. Kendisi için oraya konmamış. Kitap kelimesine hizmet etmek için orada durmuş. Yani güneş müstakil değildir. Güneş Cenab-ı Hakk'ın Nur isminin bir sayfa-i nuranisidir. Bakın Allah. Allah'ın mahluku. Nur isminin bir aynası. Peki başka ne özelliği var? Güneş Allah'ın dünyada yarattığı mahlukatının misafirlerinin neyidir? Lambasıdır. Bak, birisi onu lamba olarak çalıştırıyor. Yani güneş müstakil değil. Birisiyle kaimdir. Birisiyle var oluyor. Bir manaya hizmet ediyor. Neye? Allah'ın isimlerine. Allah'ın sıfatlarına, Allah'ı gösteren bir ayna veçine, cihetine dönmüş oluyor. İşte güneşe böyle bakın diyor Üstadımız.
Üstad için diyor. Güneş nedir? Büyük bir ateş parçasıdır. Ruha bir kemal ilmi vermiyor. Sadece korku veriyor. Ama güneş Allah'ın bir sobasıdır. Allah'ın bir lambasıdır. Allah'ın nurani bir varlığıdır. Nur isminin bir aynasıdır gibi şeylerle andık mı, hep Allah, Allah, Allah diye anlattık mı, Allah'ı gösteren bir ayna hükmüne geçer. Şimdi gelelim kendimize. Kendimize manayı ismiyle baktık mı, hep kendimizi konuşuruz. Güneşi müstakil konuştuğumuz gibi kendimiz öyle. Ben şöyleyim, ben böyleyim, ben şöyle kitap yazdım, ben şöyle gol attım, ben şöyle iş yaptım, ben şöyle ticaret yaptım, şöyle insanlara iyilik yaptım, şöyle insanların elinden tuttum diye hep kendi, hep kendi, hep kendi, hep kendi. Ya. Üstad diyor ki kendine böyle baktığın vakit bir gün gelir unutulursun. Şu anda toprak altında milyarlarca insan unutulmuş ve gitmiş. Ama manayı ismiyle değil de manayı harfiyle kendine baksan, ben Allah'ın bir mahlukuyum. Ben Allah'ın yarattığı mükemmel bir masnuum, bir sanat eseriyim. Allah'ın esmasını gösteriyorum. Buradaki vazifem Allah'ı anlatmaktır. Dünyaya Allah için geldim. Allah'a dellallık ediyorum. Allah'ın dinine hizmet ediyorum diye hep Allah ve Allah'ın yarattığı sen. Allah, Allah'ın vazifelendirdiği sen. Allah ve Allah'ın nezaret ettiği sen diye kendine baktın mı? Manayı harfiyle baktın mı? O zaman sen mevcut olursun. İnsanlar tarafından toprak altında unutulan şu kadar insanlar olabilir ama bunların hepsi bir hafızayı kübrada, bir levh-i mahfuzda isimleri altın yıldızlarla yazılmıştır. Allah'ın aziz bir misafiri hükmündedir onlar ya. O zaman onlar fani varlıklar değildir. Ademe ve idama gitmiş varlıklar değildir. Nedir bunlar? Allah'ın ebedi saadet mahalli olan cennete çağrılan mes'ud ve bahtiyar kullardır. Cenab-ı Hak bizi de onlardan eylesin.
Amin.